Bugünkü konumuz usulü fıkıh. Tabi medreselerde okutulan usulü fıkhı size anlatacağımı düşünüyorsanız peşinden söyleyeyim, yanılıyorsunuz. Ne için? Çünkü oradaki meselelerin çoğu, yani son kullanıcı için, son kullanıcıdan kastım ne? Ehli avam için, yani siz için ya da YouTube kitlesi için öyle söyleyeyim. Malayani hükmündedir esasen teknik olarak, ama buna rağmen anlamamız, bilmemiz gereken meseleler de yok değildir. Ne demek istiyorum? İlmi bir deniz derya gibi düşünün, tamam mı? İlmi bir deniz gibi düşünün ki hakikaten de ilim bir deniz gibi değil midir? Bir düşündüğünüz vakit, değil mi? Ee, siz de e, denizin kıyısında hayatta kalmaya çalışan, böyle survivor hayatı yaşamaya çalışan bir takım insanlar olarak düşünün kendinizi de. Şimdi hayatta kalabilmeniz için diyorum, bakın bilim adamı olmanız için değil. Hayatta kalabilmeniz için denizle alakalı ne kadar çok malumat bilmeniz gerekiyor? Esasen çok değil mi? Düşününce yani denizin e, fırtınasından, suyuna, kumundan, dibindeki balığına varıncaya kadar her şeyini bilmeniz gerekmiyor mu? Bak pek çok şeyini bilmeniz gerekmiyor mu? Hayatta kalabilmek için diyorum.
Gerekiyor.
Değil mi? Taleb-il ilmi ferizatun ala külli müslüman. Bak hayatta kalmak için bu e, söylediğim, anlattığım şey. Ne gibi? Şöyle düşünün. Aç karnınızı doyuracaksınız, tamam mı? Acıkmışsınız, attınız bir olta. Balık tutuyorsunuz. Balık vurmaya başladı. Sonra çektiniz, şöyle bir balık geldi. Güzel, maşallah barakallah dediniz. Çıkardınız. Baktınız sizi do- böyle tam doymayacaksınız onunla. Ulan bir tane daha tutayım dediniz. Attınız bir tane daha. Denize oltaya attınız. Çekiyorsunuz, şöyle birazcık daha büyük böyle renkli renkli bir balık geliyor. Maşallah barakallah ne güzel balık falan diyorsunuz. Tam kancayı ağzından çıkarken bir anda böyle elinizde bir ağrı, bir sancı hissetmeye başladınız. Böyle sonra yukarıya doğru zonklayarak geliyor. Ne olmuş olabilir mesela şu anda? Trakonya balığını tutmuşsun şöyle. Hani kancayı çıkarmaya çalışıyorsun. Ne olur? Trakonya balığını böyle avuçlarsan sizde balıkçılık var vardı tabii, değil mi? De sizde de.
Zehirlenirsin.
Böğürttürür adamı, değil mi? Adam akşama kadar öyle böğüre böğüre gezer haritada böyle. Hani beni sokmadı da sokanları gördüğüm için. Böğürttürür adamı yani, bir hayrına birisi şu kolumu şuradan keser mi diye hani böyle gezdirir adamı o şekilde. Hatta yanlış bilmiyorsam şeydi değil mi? Adamın hastalığı hastalığı varsa böyle kronik kronik götürebiliyor bile.
Öldürüyor.
E şimdi ne, ne var kardeşim, bir balık tuttum diye ne bu ortalık yangın yerine döndü, olur mu? İşte bilmen gerekiyor değil mi o balığın ne olduğunu öyle. Ne var kardeşim balık, balık tuttum demek kurtarır mı seni? Bak sıkıntıya giriyorsun. Hayati derecede tehlikeli. Bak hadi bu hayati derecede olmasın. Ya da en iyi ihtimalle şöyle gezer adam bu arada. Hani bir babasının hayrına birisi elime işesin diye gezer bak. Bu bile bir ilimdir gerçi de yani bilenler anlamıştır ne demek istediğimi. Yoklukta yine. Allah'tan beni sokmadı. Neyse. Ee, şimdi bak daha çetrefilli bir örnek vereyim. Bak balık tuttun. Hani ne var kardeşim balığı tuttum diye niye fit sıkıntıya düşüyorum dersin değil mi? Ama öyle değil o iş. Veya attın oltayı, tamam mı? Aç karnını doyuracaksın. Ee, böyle üç dört kiloluk takoz bir balon balığı geliyor, tamam mı? Böyle üç dört kilo. Oh dedin, ma ile bu akşam tok uyuyacağız dedin. Yaktın mangalı yedin. Oh dedin, karnın tok bir şekilde yattın, sabaha yoksunuz ailecek. Niye?
Balon balığı yenir mi lan? E, ama yersen ne olur? Siyanürden daha zehirli değil mi adamın zehri? E balon balığını yersen ne olur? Ne var kardeşim balık yedik diye öleceğiz mi? Ya işte onu bilmezsen basit basit şeylerden helak olursun, doğru muyum? Bak bilim adamı olmaktan bahsetmiyorum. Basit basit şeylerden helak olursunuz ve bakın dünyada helak olan adamlar neyi kaybeder? En fazla dünya hayatını kaybeder. Hani bu şekilde telef olan adamlar hakikaten telef olmaktır bu. Bu şekilde telef olan adamlar en fazla dünyasını kaybeder. Çok bir kayıp yoktur teknik olarak ahiret bakımından ama şimdi sen Allah, kitap, Kur'an, sünnet bakımında yaptığın, yani o alanda yaptığın hatalar, bilmen gereken konularda onları bilmediğinde sıkıntıya düştüğünde sümme la estağfirullah fi evveli var sümme la yemuttu fiyâ ve la yahya. Orada ne ölürsün ne yaşarsın buyuruyor Allah Zülcelal. Milyon kere ölmek istersin de ölemezsin. O hale getirirler seni. Anlatabildim mi? O yüzden çok ciddi, çok e, önemli meseleler var. Anlamanız, bilmeniz gereken. Yani size ne anlatıyorum? Size faydalı olacak kısmını anlatıyorum. Yani hayatta kalabileceğiniz kadar mesele anlatacağım. Allah Zülcelal nasip ederse, dilimiz dönerse, siz de anlayabilirseniz o seviye. Yani bilim adamı olacak kadar anlatmıyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden sizin fayda, size fayda vermeyecek hiçbir şey burada anlatılmaz. Allah Zülcelal'in izniyle ne gibi düşünün? Şimdi sen deniz yosununu gördün. Denizin yosununu gördüğünde ne dersin? Diyeceğim bilgi sana ne, ne lazım deniz yosunuyla alakalı bilgi? Ulan çek bu yenmez. Tamam, e sana zarar verir mi? Vermez. Yosundur en nihayetinde değil mi? Hani bir, bir işime yaramaz der geçersin. Sana lazım olan ilim bu kadardır esasen değil mi? Ama bir bilim adamı ne yapar? O deniz yosunun Latince isminden tut da hani böyle içindeki etken maddelerine varıncaya kadar hepsini bilir mi?
Evet.
Hepsini tane tane sayabilir mi? Latince ismiyle böyle açıklar adam. Bir... O bilim adamının işi. İlimde de ilim adamı olacaksanız o siz ekstra okuyacaksınız. O ayrı bir şey. Veya balon balığı. Balon balığını gördün. Sen ne dersin? Çek lan bu yenmez dersin değil mi? Ayırırsın. Bunu yeme yemeyelim dersin. Zehirleniriz dersin. Size lazım olan ilim bu kadardır esasen. Ama bilim adamı ne yapar? O balon balığının zehrinden sana yeri gelir ilaç yapar. Doğru mu? Ama onu kim yapacak?
Bilim adamı.
İlim adamı. İlimde de ilim adamı. Normalde bilim adamı, ilimde ilim adamı aynı şey. İlim bilim aynı şey. Mesela usulü fıkıhtan bir örnek vereyim, ne demek istediğimi daha iyi anlayasınız. E, bu vesileyle şöyle düşün. Mesela ahad haber hangi durumda hüccet olur? Şimdi sen bu bilgiyi bilsen ne işine yarayacak? Bana bir söyle, bak gülmeye başladı. Sen bu bilgi, müctehit misin, başıma içtihat edeceksin? Ne işine yarayacak mesela bu bilgi? Hiçbir işine yaramaz. İlim ehlinin bilmesi. Ha ben ilim adamı olacağım diyorsanız, hani ilimde ilerleyeceğim diyorsanız bunları okumak, bilmek zorundasınız. O ayrı konu ama sizin için mala yani o. Ne gibi? Sen ilim, ilim ehli değilsen gidip ehline sorarsın değil mi? Tıp alanında bilmediğin bir meseleyi kime sorarsın? Doktora. Aynı hesap. İlim ehli değilsen de gidip doktorunu, yani o işin doktorunu, ilim ehlini bulup ona soracaksın. Fes'el ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allahümme inni e'uzu bike min ilmin la yenfe'u. Ya Rabbi fayda vermeyen ilimden sana sığınırım buyuruyor değil mi? Yani sizin için faydası olan şeyleri anlatıp sizi boğacak değilim. Size faydalı şeyler anlatacak. Ama ne kadar çok mevzu olduğunu da başlığın uzunluğundan az çok aklınız keser. Ben bilmiyorum ne kadar çıkacak, bilmiyorum ama bakacağız. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. E, kişinin kendisine fayda vermeyen şeyleri terk ediyor olması onun Güzel Müslüman oluşundandır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. İyi Müslüman oluşun, yani İslam, Müslümanlığının kalitesindendir, öyle düşünün. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. Ne gibi? Durduk yere Çince öğrenmeye gider misiniz?
Hayır. Hayır.
Hiçbir işiniz gücünüz yok. Dur lan ben bir Çince öğreneyim. Anlamsız olur değil mi? Yani hiçbir işiniz yokken. Bu nedir teknik olarak e, sizin için mekruh, kerih, çirkin bir iştir değil mi? Durduk yere Çince öğrenmek. Hiçbir işiniz yokken. Niye mekruh, çirkin bir iş olarak görülüyor? Çünkü sen Çince öğrenmeye gittiğin vakit ne olacak? E sen şurada kendin için faydalı olan birçok şeyi terk edeceksin ama hiçbir faydan olmayacak. Yani teknik olarak en iyi ihtimalle sen burada kardan zarar etmiş olacaksın. Burada birçok karın var değil mi onları yapacak olsan? O yüzden kerih, çirkin, mekruh bir iştir. Hani hiçbir tüccar e, kardan zarar etmeyi sever mi? İster mi böyle bir şey? Anlatabildim demek istediğimi? Ama iki gün sonra durum tam tersine döndü. Şöyle olduğunu düşünün. Çinlilerle ithalat, ihracat yapmaya başladığınızı düşünün. E şu anda ne oldu? Artık Çince bilmek sizin için bir yerde vacip oldu. Ya da Çince bilen bir adamı istihdam etmek sizin için şu anda vacip duruma dönecek. Bak iki gün önce mekruhtu, şimdi vacip oldu. Niye? Çünkü şey de lazım. Çünkü yaptığın alışverişin helal mi haram mı olduğunu da biliyor olman gerekiyor. Yani sadece domuz eti satmak haram değil. Elma bile satıyor olsan İslam'ın uygun şartları var. Yani bir alışveriş akdi var. Sen o alışveriş akdinin şartlarını yerine getirmediğin anda elma bile satıyorsan elma satmak bile haram olur. E sen bu şartları sağlıyor musun, sağlamıyor musun? İçerisine faiz karıştı mı, bulaştı mı, başka şeyler mi var? Bunları bilmezsen olur mu? Olmaz. O zaman Çince bilen birisi lazım. Bak iki gün önce mekruh bir işti Çince öğrenmek, iki gün sonra vacip bir iş haline döndü. Esasen size lazım olan usulü fıkıh teknik olarak budur, biliyor musunuz? Yani fıkıhta hüküm
Pozisyona göre.
pozisyona göre, benim tabirimle pozisyona göre, durumlara göre değişir. Durum değişirse hüküm değişir.